Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, FIFA on sekiz oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kuzenime vereceğim. Evet arkadaşlar, şey e, FIFA oynayacağız. Evet. Başlıyoruz. Kuzenime veriyorum burada. Tamam, boş verin. Az sonra veririm. Evet arkadaşlar. Kendi takımlarımızı seçmedik şimdi. Boş verdik. Haydi sıra oynayak.
Well, they gave it straight to him, didn't they?
Arkadaşlar,
Getting forward well as a team now.
şarjımız.
Going forward well. What about this for a shot?
Lan.
Optimistic.
Ben şarjörde oynamalıyım.
Oh, nowhere near. Uh, he was a long way out.
Yeah, I think that's a waste to try his luck from there. Well, I think he's got to do better than that. He's just decided to put his foot through it, but uh, hitting the post from that distance out, not good.
Katlet. Evet arkadaşlar. Demin Fortnite oynadık. Anam vay. Anam vay yani.
Mas.
Ah, anam.
Now here's a chance to get at the opposition. Tackle goes in.
Lan.
He's taking a risk there, so close to his goal.
Alamadı bu.
Now they're pressing in at him. Kuchka.
Penaltı. Ay.
Mas. Could be dangerous. Absolutely no trouble for the goalkeeper here to save that shot from distance.
Evet.
Mas.
Evet arkadaşlar, böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Coming on strong and looking to play their way through now.
Evet arkadaşlar. Şöyle hmm, FIFA yirmim de var ama şimdi önüme T D FIFA on sekiz takılıymış dedim, bari FIFA on sekiz oynayalım.
Here is Babel.
Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Efsane.
Well, it's a pretty robust start to the game.
Ya bir git ya.
It's certainly a foul, but the referee's kept his cards in his pocket.
Yürüyün lan. üç yıldız. Evet arkadaşlar, bu arada çok özür dilerim. Neden diye soruyorsunuz şimdi.
That was an easy decision for the ref.
Çünkü arkadaşlar
Well, it is.
He saw the ball and he thought he could win it, but just a fraction off.
Bayağıdır Fortnite videoları atmıyorum, biliyorum. Size de demiştim nedenini. Ama bekleyin, bomba şarkı geliyor arkadaşlar. Bekleyin bakın. Beklemeyenlere sıkıntılara. Ama arkadaşlar görüyorum ki abonelerimiz çok az. Feci feci az. on beş. on beş.
Well, it could be it.
Evet on beş. Bu abone için.
Negredo! Quick reaction time here from the goalkeeper.
Yapamadık. Olmuyor. Neden?
He's given a corner to Besiktas.
Arkadaşlar ilk, bak iki tane gol atırsam abone atın. Like atmayı unutmayın. Evet lütfen arkadaşlar ben sizlerle eğlenmek istiyorum. Gelin sizlerle dünyaya çıkalım uzaylara.
Corner swung in.
Hadi gel bana gel bana.
Corner punched away. The shot's on. It's a fast start here.
Ve bir gol abone için, ikinci gol da geliyor.
They deserve that goal. They've been the better team early on.
Sizin için geliyor.
A goal there to really savour for all of us watching.
Arkadaşlar bu arada yorumlara şu takımdayım diyebilirsiniz tabi.
Well, he's thanking the corner kick taker because it was a, a spot-on delivery.
Niye demiyorsunuz? Beşiktaşlıyım, Fenerbahçeliyim, Trabzonluydum, ha şuydum, Galatasaraylıydım diyebilirsiniz.
And that's a goal well worth analysing again.
Ben de öyle yorumlarınıza bakarım. Tabi. Ama mesela bazen Fortnite'da şunu şunu yap, hile açarsın, bunu bunu yap diyorlar. Hiç bakmıyorum arkadaşlar. Hiç hiç hiç. Çünkü ben kendim oynamak istiyorum. Hilelerimle değil.
Well, here we are, Besiktas in front.
Bura benim. Şura benim kardeş, orası benim. Bir saniye.
Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. Babel. Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maça.
Mas.
Bir saniye. Gitmiştim. Bir saniye silah. Dur.
Good block.
Heh. Dur dur. Pardon. Girdim.
Kucka. Mas.
Evet arkadaşlar.
Trying to switch on the attacking power, and he's tried his shot from long range, not far away at all.
Anam. Yiyorduk.
Well, if they keep creating chances, I'm sure they'll take one. That was a decent effort, you know.
Yiyorduk arkadaşlar.
Well, it was an ambitious effort, and it nearly produced a great reward.
Yeah, almost caught the goalkeeper by surprise as well.
Hmm, arkadaşlar evet görüyorsunuz. Bakın iki gol atıp kapatacağım.
This could lead to a... And here's the shot. Oh, nowhere near.
No, he's miscued that one. Miscued it badly.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başla başla. Bazen bir çekiyorum kulaklığı. Kusura kalmayın onun için. Onu bir daha istemiyorsanız yorumlara yazın ki bir daha yapmayalım.
João Pereira.
Aha.
Dusko Tosic.
Ona benim mi kaleci lan? Yo benimmiş. Kendi kaleme atıyordum. Aşağıda bakmadım dedim. Pro yüz dedim ama noob'muş.
Into the attacking third.
Şuradan bir deneyeceğim. Sizin için.
Shot on here. Keeper has reached it and rescued his side.
Ailemin için. Ailemin için. Kardeşler için. Kardeş kardeş. Evet. Ve de sen kardeşim. Bekliyorum seni, gel.
It's good play until they got that challenge in.
Sen yerinde dur.
Negredo.
Karşında emek otur.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Arkadaşlar dedim. Bekleyin, bomba bir şarkı geliyor.
Well, he was in the right place at the right time to cut it out.
Bomba. Anam.
Quaresma. Shot on! A real miscue here.
Ah. Şöyle tamam.
Good reading of the play, anticipating the pass.
Şöyle bir kaleciyle çıkar.
Look at him go.
Gel, hadi gel, hadi gel.
He's got to get rid of the ball quickly.
Hadi. Lan aldı.
Oh, the keeper. What's he done? Really getting at the opposition this far up the pitch now. Well, from that distance, that was pretty close.
Yeah, it looked like the keeper was worried for a second there.
Dusko Tosic.
Well, goalkeepers are much better with the ball at their feet these days. They have to be. But uh, this is not what the coaches had in mind when they <laughs> said, be good with your feet. Let's go back to that attempt from Burak.
Well, only he will know whether he was going for goal there. In the end, he nearly scored.
Pepe. Gönül. Nice return pass. Well, they are in the lead and they are on the ball, but in their own half at the moment. Here is Babel. Getting forward well as a team now. The shot's on! Oh, charged down. And the goalkeeper got a touch to that. Fine save. Good stop by the goalkeeper. Mas. It was an easy save because he was able to plot the path of the ball all the way into his hands.
Mi basıyorsun sen? Evet arkadaşlar, devam. Yanlışlıkla bir şey bastım. Evet. Al. Kaç kaç kaç.
And the goalkeeper can take charge now. Good interception. And it's behind for the goal kick. It's going well for the home players and their supporters. Uh, the away players finding it hard in the match, and the fans now getting very frustrated. They think that there is some jiggery pokery going on here.
Well, it's uh, predictable, I suppose, but maybe even the home fans are a little bit unhappy. They want to see their team go for one or two more goals, but that might be a bit of a reckless thing to do now.
Evet arkadaşlar, eee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Dusko Tosic.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Pepe.
Evet arkadaşlar, böyle videolar dediğim gibi istiyorsanız like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.